Arkadaşlar elime bir tane Mi robot süpürge Essential modeli bir robot süpürge geldi. Bu robot süpürgenin arızası, buna batarya almışlar. Batarya çalışmamış. Aslında bataryada o zaman aldığında bir sorun yokmuş bence. Bataryanın e, sorun olmadığını, yani şarj olmadığını e, ve sürekli olarak şeyden kaçtığını e, söylediler şarj cihazından. Ben de dolayısıyla bu tür süpürgelerde genelde arıza olarak bataryadan olur. Şarj cihazından çıkmasının sebebi. Ben de aramalarımda şarj cihazına şöyle yeni bir batarya yaptım. Arkadaşlar dört pilli. Ee, şunlar eski bataryanın pilleri sıfır volta düşmüş. Yeni bir batarya yaptıktan sonra yine aynı şekilde şey yapmaya başladı. Arıza vermeye başladı. Dolayısıyla arızanın sebebi ne olabilir ki diye düşünürken çok akım çektiğini fark ettim. Çalışma esnasında. Yani bir yerde direnç fazlalaşması veya direnç büyümesi gibi bir şeyler olabileceğini düşündüm. Tabii düşündüğüm gibi de arkadaşlar şurada giriş bölümünde sıfır virgül sıfır beş ohm. Bakın ben onu kısa devre yaptım. Şöyle göstereyim. Heh. sıfır virgül sıfır beş ohm. Ben onu kısa devre telle telledim. sıfır virgül sıfır beş ohmluk değere bir tel attım. Ve dolayısıyla süpürgemiz şu anda çalışmaya başladı arkadaşlar. Süpürgemizde problem yok. Bu gibi problemlerde ilk önce arkadaşlar bataryaya bakın. Batarya sağlam mı? İçin üzerindeki B M S sağlam mı? B M S sağlam mı? Ona bakın. İlk önce çıkışlarda atıyorum on altı virgül sekiz volt veya on beş volt, on dört nokta sekiz voltu görebiliyor muyum? Bunlar boş haldeyken üç virgül altı volt falan civarında, üç virgül elli beş, üç virgül altı volt civarında gösterirler arkadaşlar. Bataryanın pilleri sağlam mı? Pilleri tek tek ölçtüğünüz zaman pil değerleriniz bir kere iki buçuk volttan aşağıya düşmemesi lazım. Bunları eğer sağlıyorsa, piliniz sağlamsa o zaman e, B M S'nizde çıkış veriyorsa, yani şuradan ucundan ölçtüğünüz zaman atıyorum on dört virgül dört volt veya işte yaklaşık olarak on beş volt civarında bir voltaj veriyorsa bataryanın sağlam demektir arkadaşlar. Veya bunun ucuna bir akım çekecek bir şey bağlarsınız. Yani bir lamba olur, bir şey olur. Lamba yandığı zaman bu akım çektiği ve çalıştığını gösterir bunu. Bazı B M S'lerde de arkadaşlar çıkış voltajı vermez.
Ölçersiniz ölçersiniz, B M S yaparsınız ölçersiniz, çıkış voltajı vermez. Buraya çok dikkat edin. Çıkış voltajı verebilmesi için ilk şarj dediğimiz, yani ilk önce bir şarj alması lazım B M S. B M S şarj almaya başladığı zaman çıkış vermeye başlar arkadaşlar. Yani robot süpürgeyi ilk taktığınızda şarj almaz. Şarja sürüklersiniz, şarjı bir verdiğiniz zaman bataryanız artık çıkış vermeye başlar. Ondan sonra e, robot süpürgeniz çalışmaya başlar. Bizim Mop iki Essential modellerindeki geneldeki arızalar arkadaşlar e, ya e, şey kaynaklı oluyor, fırça kaynaklı oluyor. Ya işte su, şurada motorun tıkanılmasından veya motorun bozulmasından kaynaklanan e, mop yapmıyor. Veya arkadaşlar şu şuradakini görüyorsunuz, fan, fan motoru var. Buradaki motor emme motoru çekmiyor. Bundan oluyor. İçi tıkanabiliyor. Şuradaki e, şöyle göstereyim. Şu içi tıkanabiliyor. Ondan çekmiyor. Veya arkadaşlar genelde en sık karşılaştığım arıza da bunlarda. Arkadaşlar ha bir tanesi de batarya. En sık. En sık bir de karşılaştığım arızalardan birisi de sürekli olarak arkadaşlar e, fırçanın dönmesi. Fırçanın dönmesiyle de şuradaki iki tane, bakın şuradaki iki tane şöyle göstereyim. Bakın elimin ucunda şuradaki. Görüyor musunuz? Şu iki tane MOSFET'in birbirine seri paralel bağlı bunlar. İki tane MOSFET'in ya birisi yanıyor ya da bu kısa devre haline geliyor. Bunları ya tek MOSFET halinde tek MOSFET bağlayabiliyorsunuz ya da e, tek tek değiştiriyorsunuz bunları. Bunları bulmak birazcık Çin'den geliyor dolayısıyla. Bulmak biraz da zor. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Size sormak istedikleriniz bir şeyler olursa veya danışmak istediğiniz bir şeyler olursa, hangi robot süpürge olursa olsun, hangi şey olursa olsun, Essential üç yüz altmış, ondan sonra e, Xiaomi, Roborock, bu gibi konularda anakart arızaları konusunda özellikle yardımcı olmaya çalışırım. İyi çalışmalar dilerim herkese. Başarılar.